Günaydın. Manzara bu. Oo, çok güzel. Dün saat akşam 7-7.30 gibi geldim Esenceli'ye. Birazdan kahvaltı yapacağım. Burada birileri varmış ya. Burada bir çadır burada var. Şurada iki çadır var. Bir de diğer tarafta bir karavan vardı geldiğimde. Manzara güzel. Bir kahvaltı yapayım birazdan. Hatta önce bir yürüyüş yaparım, ormana gireyim.
Suyum bitti. Su almaya gidiyorum. İçme suyu bitti. 700-800 metre mesafede bir köy var. Oradan çok şey temin edebiliyoruz. Cami var. Oradan çeşmeyi kullanabilirsin. Bir de sürekli akan bir çeşme var. Oradan dolduruyoruz. Ama küçük bir böyle seyyar, nasıl diyelim, bakkal gibi bir şey var. Orada sular da satılıyor. Çok iyi. Böyle taktım. Dolsun. Allah, gel bakayım sen buraya. Gel, korkma, gel. Pis, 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 pis. Oho, bir sürü geliyor. Sürü varmış. Gelin bakalım. Gelin böyle. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel kuzum. Gel gel. Pis, pis. Gel. Size mama getireceğiz. Yarın vereyim, tamam. Gel, yarın vereceğim, gel. Gel. Yaş mama var. 3 tane yarın getireceğim. Su yarılanmış. Gel. Pis, pis, pis. Ha, şöyle bir kere dokunduk mu tamam ya. Budur, gel. Gel. Baktı bir şey yapmıyorum. O da geldi.
Kedilere daldık, su düştü. Dolmamış ama.
Ondan sonra da şey yapacaksın. Yoğurt sarımsak, tuz koyma, kesilir. Kesilmemesi için. Yoğurt sarımsağı, yoğurdu çırp güzelce.
Tamam. Dök üstüne.
Dök suyun üstüne dök.
Tamam.
Mis. Azıcık da tereyağı at içine.
Oo.
Pul biber.
Peki bir şey soracağım. Tereyağı satan var mı burada?
Grip. Burada yok yavrum. Biz de Kastamonu'dan dönüşüme getirtiyoruz.
Nerede bulacağız? Dayıcım günaydın.
Gürcülerde de yapmıyorlar artık değil mi?
Hadi koş. Teyzemler nereye gidiyor?
Bir kırmızı olacak.
Ha, beyaz olursa? Şöyle bir çekeyim.
Beyaz olursa delisi.
Biraz acı olur.
Delisi yenmez mi?
Acımsı olur.
Yenir.
Yenmez.
Yenme, ha, acı mı olur?
Acı olur.
Ha, zehirli mehirli olmasın da.
Acı. Acı olur. Bak böyle kesti mi böyle dibi pembe olacak. Daha da kırmızı olur bunlar da şimdi hava çok yavuşlu ya.
Ha tamam, bu güzel.
Bak. Bunlar daha sonra daha çok kızarır biliyor musun çocuğum?
Tamam, şeyin oraya gideyim.
Git oraya topla.
Mezarlığın orada aşağıda.
Aha, çayırın içinden topla
Çayırın içinde orada şey.
Aynen.
orada.
Soba falan var çadırda, öyle yakıyorlar.
Oh, ne güzel.
Şurada var. Orada var mı? Ha, orada da bir tane karavan var. Onu gördüm.
Ha, çok güzel. Çok.
Birkaç.
Öğretmen misin yoksa oğlum?
Ha, öğretmenim, öğretmenim.
Öğretmenler. Bak öğretmenler şimdi tatilde.
Ama onlar kötü görünüyor işte.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi Yedigöller'den geliyorum.
Hayır.
Orada da şey topladık biz.
De böyle. Ne topladınız?
Kanlıca mantarı.
He, o da çok
Hı.
Çok güzel teyze.
güzel oluyor. Közde atacaksın onu.
Tereyağı da yaptık bir de onu. Harikaydı. Ben ilk kez yedim onu.
Çok güzel de bulamadık ya, bu sene bulamadık.
Çok güzel tadı var.
Biz getirmiş belki, getirmişti belki piknikçiler var.
Bir bakarım tekrardan. Hadi Allah'a emanet.
Ne lazımdı oğlum? Varsa bir şey veririz.
Kolay gelsin. Bu benim kedim he. Sizden değil değil mi bu? Atacağım da. Ha tamam. Ben atayım geleyim de.